Merhaba sevgili seyirciler. Bugün sizlerle Çin mutfağına gideceğiz. Çin mutfağının güzel yemeği noodle yapacağız. Tavuklu yapacağız noodle'ı biz bugün. Birazcık daha Türk usulü olacak ama lezzeti muhteşem olacak, emin olabilirsiniz. Malzemelerimizi kesmeye başladığımız zaman noodle'ımızı da suya koyabiliriz. Ben malzemeleri keserken noodle'ı da pişirdim bir yandan. Şimdi tavamızın altını açıyoruz. Tavamızın altı sıcak olması gerekiyor ki pişirdiğimiz şeyler suyunu kaybetmeden hızlıca pişsin. Tarifimize geçelim isterseniz. Tavamız ısındı. Zeytinyağından tavamızı alalım. Azıcık kızmasını bekleyelim. Öncelikle sarımsağımızı ve soğanlarımızı tavamıza ekliyoruz. Bir tane orta boy veya büyük boya yakın bir soğan. Benim sarımsaklarım çok küçük dişli, o yüzden ben 5 diş kullandım ama büyük dişlerden 2 diş veya dilerseniz 1 diş kullanabilirsiniz. Soğanlarımız hafiften renk değiştirdiği anda tavuklarımızı da ekleyelim. Ocağımızın altı en açıkta. Hızlı bir şekilde pişmesini istiyorum ki suyu kaçmasın tavuklarımızın. Ben açılmış tavuk budu kullandım. Izgara tava olarak geçiyor. İki parça var burada. Bademlerimizi de ekleyelim. Tavuklu yemeklerde kaju çok güzel olur ama biz badem var elimizde. Badem de gayet güzel oluyor. Badem koyacağız. Yaklaşık 6 tane mantarımız var. Tavuklarımızın rengi değişti. Artık mantarlarımızı ekleyebiliriz. Havuç, 2 tane küçük havuç var. Havuçlarımızı da ekleyelim. Bütün her şeyi hızlıca pişirdik. Çok da fazla öldürmeden hemen soya sosumuza geçelim. Soya sosu koyduğumuz için de tuz koymayacağız. 4 yemek kaşığı kadar da soya sosu koyduk.
Körimiz, kırmızı toz biberimiz, zerdeçalımız ve karabiberimiz. Baharat seçimi size kalmış. Ekstra farklı baharatlar da koyabilirsiniz veya baharatınızın hangisinden ne kadar koymak istediğinizi tamamen kendi damak tadınıza göre siz ayarlayın. Dediğim gibi yemeğimizin içine tuz koymuyoruz çünkü soya sosu gerçekten yeterince tuzlu ve tuz ihtiyacı hissetmeyeceksiniz. Haşlayıp süzdüğümüz noodle'ımızı da ekliyoruz. Güzelce karışmasını sağlıyoruz.